Selamlar. Dün yaptığımız yayında ben anlatmıştım bütün bunları ve bu videoyu da YouTube için hazırlıyorum. Yayınlarda daha çok bilgi alışverişi oluyor. Haberiniz olsun. Yayınları takip etmenizi de öneririm. Şimdi birinci öneriden başlayalım. Bu video part 1 videosundan biraz daha kısa olacak. Çünkü oyunun çıkmasına paket alanlar için 6 gün gibi bir süre kaldı. Oyunda iki tür pot var. Şimdi bir tanesi 1, 2, 3 ve 4 tuşuna koyabildiğiniz battle itemlar, diğeri de F1'e koyabildiğiniz normal potlar. Bunları kolay contentlerde, işte Chaos Dungeon ya da Open World'de, Chaos Gate'lerde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunları da dışarıdayken kullanabiliyorsunuz. Ama bunları Guardian Raid ya da Void Dungeon'lar tarzı zor içeriklerde kullanamıyorsunuz. Bu potları o aşamalarda kullanmaya başlıyoruz. O yüzden battle item potlarınız çok önemli. 50 level ve sonrasını saklamanızı ben tavsiye ederim. Görev yaparken bu potları kullanmamanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde Silver, Gold ve Plat paket alan arkadaşlara bu tarz kutulardan gelecek. Battle item kutularından gelecek. Ne var bu kutuların içerisinde? Bombalarınız var. Bir diğer kutumuzda potlar var. Bunlar da aynı şekilde battle itemlarınız, işte hız veren battle itemlar, kalkan veren battle itemlar. Bu tarz içerikler var. Silver, Gold ve Plat paket alan arkadaşlara bu kutulardan dağıtılacak. O yüzden benim tavsiyem bu kutuları mümkün olduğunca 50 level ve sonrasına saklayın. Yani item level bazında ilerledikçe, girdiğiniz içerikler zorlaştıkça battle item kutularınızı o aşamalarda kullanmaya başlayın. Çünkü bazı gireceğiniz içeriklerde atıyorum belli bir boss'un zırhını kırmak için Destruction bombasına ihtiyacınız olacak. Belli içeriklerde takım arkadaşlarınıza Sleep Bomb atmanız gerekecek ya da belli başlı raidlerde aynı şekilde boss'u düşürebilmek adına Whirlwind bombasını kullanmanız gerekecek. O yüzden bu tarz bombaları daha sonrasına saklamanızı tavsiye ederim. Yani leveling aşamasında bunları kullanmamaya özen gösterin. Genellikle hani hep sorulan bir soru var. Sen oyunu ilk çıktığı zamandan beri oynuyorsun. Haliyle biz senin ne yapacağını çok çok merak ediyoruz. Nelere önem vereceğini. Şimdi şöyle, yayında ben sıkça bu konuyu anlattım. Kartlar oyunda gerçekten çok önemli bir yerde. Kartlara bir kere ilk başlangıçtan itibaren önem vermemiz gerekiyor. Çünkü kolay kolay setini, destesini yapabildiğimiz bir kart olayı yok. Yani mecburen onun da bir ilerleme aşaması var. Şimdi ben size Rusya'da oyunun geç aşamalarında, yani late game'de kullandığımız kartları göstereyim. Buradan siz karar verin. Şimdi bu deste crit destesi. Bunu birçok karakter kullanıyor. Bu çok önemli bir deste. Aynı şekilde bu deste light destesi. Bu da çok önemli bir deste. Zaten kart videosunu da sağ üstte bırakırım. Oradan gidip kart Videosunu izleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu desteler de çok önemli. Bu iki deste birbirlerini komboluyorlar çünkü. Şimdi bu kartlar oyunun başlangıcında toparlamamız birazcık kolay olacak. Çünkü bilen oyuncuların hepsi genellikle birbirlerine bir bilgi alışverişi verecekler. Bazı kartlar NPC'lerde, yani Traveling Merchant'larda satılıyor. Bu Traveling Merchant'larda belli başlı kıtaların belli başlı map'lerinde belli saatlerde çıkıyor. Hangi kıtada, hangi haritada, hangi saatte çıkacağı belli değil. Tamamen tesadüf, random, RNG, ne zaman çıkacağı hiç belli değil. Şimdi biz şöyle bir sistem yaptık Discord'da. Kart odaları açtık. Her bir server'ın kendi kart odası var ve bu odaların her biri, bütün serverların ayrıca her biri diğer yabancı arkadaşların kurduğu Discord'larda kart paylaşım odalarına bağlı. Biz Rusya'da kartları bu şekilde toparlıyorduk. Yabancı arkadaşların kurduğu kart serverlarına katılıp oradan gelecek bildirimleri takip ederek kartlarımızı o şekilde tamamladık. Eğer bu olaya geç kalırsanız çoğu oyuncu kartlarını tamamlamayı bitirdiği için artık bildirim atmayacaklar ya da o kartı takip eden kişi sayısı azalacak ve çok sık bildirim gelmeyecek. O yüzden buna erken aşamada önem verirseniz çok çok iyi olur. Biz kendi Discord'umuzda bu şekilde bir sistem kurduk ve bütün bu odaları her birini başka Discord sunucularındaki kart bildirim odalarına bağladık. Atıyorum ki diğer Discord'da yabancı bir arkadaş NPC'yi gördü. NPC'nin içinde de bu kartın satıldığını gördü ve kendi Discord'una yazdı. East Lutera'da Black Rose Chapel'de Seria var, 15 dakikası var diye haber verdi herkese. Bu bildirim bizim buradaki Discord kanalımıza düşecek. O yüzden bunlara önem verin ve Discord'a katılıp Kartboss LFG odasından serverınızı seçip kart bildirimlerini buradan alabilirsiniz. Oyunun erken aşamasında oyunu bilen birçok oyuncu kartları takip edeceği için bu bilgi alışverişi çok sık olacak ve kartları toparlamak kolay olacak. O yüzden benim tavsiyem, ki ben de aynısını yapacağım. Oynadığım sunucuda Traveling Merchant'ın önemli bir kartı sattığını görürüm. O zaman direkt olarak bu sunucuda kanallara yazacağım. Atıyorum Ice Block haritasında Siam var ve 21 dakikası var diye haber vereceğim herkese ve bu rolü almış bütün arkadaşlar bu bildirimi görüp o NPC'ye gidip kartını alabilecekler. Bu sayede kart destesini daha hızlı bir şekilde yapacağız. Haberiniz olsun. Kesinlikle bu kartlara oyunun erken aşamasında önem verin derim ben. Oyunda 50 level olduktan sonra Una görevleri açılıyor. Yani Una's Task sayfası açılıyor. Rusya'daki ismiyle Epona sayfası. Buraya Alt J tuşuyla giriyoruz. Şimdi bu Una Task görevleri ikiye ayrılıyor. Birisi günlük görevler, diğeri haftalık görevler. Her birinden 3 hakkınız var. Günlük olanlar günlük resetleniyor. Haftalık olanlar da haftalık reset gününde resetleniyorlar. Bu Eponalar neden önemli? Artı basma materyallerini buradan alabiliyorsunuz. Ya da bizim şu an Rusya'da yaptığımız gibi Alt karakterlerinizle yapıyorsunuz bunu. Silver kasabiliyorsunuz bu Epona'larla. Bu o yüzden çok önemli. Bu da aynı şekilde günlük olan Una's Task görevleri Guardian Raid ve Chaos Dungeon gibi bonuslu. Yani yapmadığınız gün başına size her bir hakkınıza 10 puan veriyor ve totalde atıyorum 20 puanınız biriktiyse bir görev için sizden 20 puan götürüp o göreve iki katı ödül veriyor. Bu Epona'lar neden önemli? Bazı ada kalplerini, bazı collectible'ları Epona'ların progresini tamamladığınızda, yani ilerlemesini tamamladığınızda alabiliyorsunuz. Çok çeşitli ödülleri var bunların da bu kısımda görebileceğiniz gibi. Combat Stat Potion'larından tutun ada kalplerine, Masterpiece'e yani collectible'lara kadar birçok şeyi Epona'lardan alıyorsunuz. O yüzden oyunun en başında ilk günden itibaren bu Epona'lara özen gösterin. Çünkü uzun süreli bir ilerlemesi var. Aklınızda bulunsun. Bir diğer önemli konu da rapport sistemi, yani Rusya'daki ismiyle Affinity. Peki ne bu Affinity ya da rapport sistemi? Bu da aynı şekilde Epona gibi belli bir ilerleyişi olan bir sistem. Bir hafta içerisinde ya da 2-3 gün içerisinde bitirebileceğiniz bir sistem değil. Oyunda çok çeşitli NPC'ler var rapport yapabildiğiniz. Her bir kıtanın kendi özel NPC'leri var ve siz bunlarla aslında aranızdaki arkadaşlığı kuvvetlendiriyorsunuz. Onlar da size çeşitli ödüller veriyor. Bu sistem dediğim gibi uzun süreli bir sistem. Oyunun başında buna önem verirseniz ilerleyen aşamalarda çok çok rahat edersiniz. Peki ne bu rapport sistemi? Günlük 5 tane müzik çalma, 5 tane emote oynatma, 99 tane de hediye verme hakkınız var. Bu hediyeler de şöyle, üzerinde kalp işareti oluyor bu hediyelerin. Bunları NPC'lere verip atıyorum Legendary hediye size 2000 puan veriyor. Zaten bir NPC'den buraya bastığınız zaman favori ödüllerini buradan görebiliyorsunuz ve verdiği puanları da görebiliyorsunuz. Hangi item ne kadar puan verir bu NPC, bunları bu şekilde görebiliyorsunuz. Verdiği ödülleri de aynı şekilde buradan görebiliyorsunuz. Çok çeşitli ödülleri var. Kimisi gerçekten çok önemli. Collectible da buradan topluyorsunuz. Stat potionlarınızı da buradan alıyorsunuz. Bazı Adventure Book yemek materyallerinizi buradan alıyorsunuz ki Adventure Book'unuzu tamamlamanız için gereken bir diğer koşulda o kıtanın Affinity yani rapport NPC'leriyle aranızdaki diyaloğu kuvvetlendirmek, yani maksimum yapmak. Ancak o şekilde bir kıtayı tamamen %100 yapabiliyorsunuz. O yüzden oyunun başlangıcından itibaren rapport sistemine önem verin. İlerleyen aşamalarda keşke dememek için her gün üşenmeden yapabildiğiniz bütün NPC'lere gidip şarkı çalıp emote oynatıp varsa üzerinizde hediyeleri verebilirsiniz. Ben aşağıda açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. O siteye girip hangi NPC hangi ödülleri veriyor oradan bakabilirsiniz.
Keşke daha önceden bilseydim diyebileceğiniz bir diğer özellik de Bifrost. Peki ne bu Bifrost özelliği? Alt W kısa yoluyla açabilirsiniz bu sayfayı. Bu özellik kaydettiğiniz konuma hızlıca gitmenizi sağlıyor. Peki nerelerde kullanabiliyorsunuz bunu? Haritada istediğiniz bir yere kaydedebilirsiniz. Yani belli başlı tabii ki bölgeler hariç atıyorum. Raid içleri hariç ya da story dungeon'ların içleri hariç, belli başlı adaların içleri hariç çoğu yerleri kaydedebiliyorsunuz açık dünyada. Bu nerede işimize yarıyor? Alt karakterlerimizle ya da ana karakterlerimizle Una's Task görevleri, yani Epona görevlerini yaparken Bifrost özelliğini kullanabiliyoruz. Ya da aynı şekilde rapor sisteminde gitmek istediğimiz NPC başka bir kıtadaysa eğer o NPC'ye bir kere gelip konumunu kaydedip daha sonrasında kolay bir şekilde her gün gidip rapor verebiliyoruz. Şimdi ben size canlı olarak göstereceğim bu Bifrost'un ne işe yaradığını, nasıl kullanılabildiğini. Oyunun ilerleyen aşamalarında birçok oyuncu Silver görevlerini alıyor günlük görevlerden. Bu görevlerin başlangıcı da bu ada, buradaki ada. Bu adaya bir kere ilk etapta gemimizle geliyoruz. Daha sonrasında görevin başlangıç noktasına bir kere konumumuzu kaydediyoruz. Daha sonrasında görevlerin bitiş noktaları neresiyse oraya bir kere yine gemimizle gidip save alıyoruz. Bu kadar. Daha sonrasında artık hızlı teleport sistemiyle günlük görevlerimizi bu şekilde hızlıca yapıyoruz. Yeni oynayacak arkadaşların çoğu büyük ihtimal merak ediyordur. Geri dönülemez bir hata yapabilir miyim? Öyle bir olay Lost Ark'ta yok. Ancak ertelediğiniz içeriklerin işte nasıl ki rapor sisteminde geç başlarsanız geç bitireceğiniz için ödülleri de geç alacaksınız. Aynı şekilde Epono'lara geç başlarsanız ödülleri geç alacaksınız. Yani bu oyunda öyle geri dönülemez bir hata olayı yok. Şöyle, şimdi birçok arkadaş merak ediyordur hani skill sistemi ya da işte skill puanları, bunları tabii ki detaylı bir şekilde bu videoda anlatmayacağım. Bahsetmek istediğim olay burada şu. Siz karakterinizi oluşturdunuz. Ya ben bir skill'e birkaç puan verdim ama hani bu artık benim için geri dönülemez mi? Hayır. Eğer o skill'den memnun değilseniz isterseniz komple build'inizi buradan resetleyebilirsiniz. İşte level aşamasında merak ettiniz bu skill'i, buna 4 puan verdiniz. Oynuyorsunuz bu şekilde ya da işte bu skill'e 10 puan verdiniz. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Daha sonrasında başka bir skill'iniz merak ettiniz onu. İsterseniz buradan tek tek böyle puanları indirebilirsiniz ya da dediğim gibi hani resete basıp sıfırlayabilirsiniz. Direkt o skill'e puan verip tripodunu seçebilirsiniz bu şekilde. Yani skill sisteminde tamamen özgürsünüz. Skill'leri istediğiniz gibi deneyip istediğiniz gibi puan verip istediğiniz gibi o skill'den puan alabilirsiniz. Ama tabii her karakterin belli başlı bir skill build'i oluyor. İşte bunları da bazı kaynak sitelerinden öğrenebiliyorsunuz. Ya da işte Discord'larda bu Class sayfaları falan var bizim Discord'umuzda olduğu gibi. Buralardan sorup o class'ın oyuncularından fikir edinebiliyorsunuz. İsterseniz ilerleyen aşamalarda, yani 50 level sonrasında ne kadar puanınız varsa ona göre skill build'lerini öğrenebilirsiniz o şekilde. Şimdi oyunun başlangıcında siz görev yaparken yaratıkları kestiğinizde çöp item düşecek yere ve haliyle hangisi değerli hangisi değerli değil bilemeyeceksiniz. Şimdi oyunda Adventure Book'u tamamlamanız için gerekli collectible öğeleri var ve bunların üstünde böyle sayfa ya da kitap işareti oluyor. Bu itemları gördüğünüzde bu itemlara bir kere sağ klik yapıyorsunuz. Zaten hangi kıtada ne işe yaradığı item'ın aşağısında açıklamalarında yazar. Bunlara dikkat edin. Bunları çöp diye sakın atmaya çalışmayın. Yani şöyle envanterinizden dışarı atmayın. Bir kere sağ klik yapıp okuyorsunuz bu kitapları. Zaten ne kadar okumanız gerektiğini buradan üstlerine geldiğinizde de görüyorsunuz. Bir diğer önemli husus da aynı şekilde bazı Adventure Book yemeklerinin üstünde bu şekilde kitap ya da sayfa işareti olabiliyor. Siz onu da bir Adventure Book Collectible'ı sanıp sağ klik bastığınızda hiçbir işe yaramıyorlar, boş yere gidiyorlar. Yapmanız gereken yemeği sırf bu sebepten dolayı yapamıyorsunuz. Çünkü o item'ı tekrardan bulmanız gerekiyor. O yüzden bu tarz itemların açıklamalarına bir kere göz gezdirin. Ha, çoğu üstünde sayfa olan, kitap olan item zaten Adventure Book Collectible'dır. Ama bir kere göz gezdirmenizde fayda var. Çünkü bazı bu tarz itemlar yemek materyali olabiliyorlar. Oyunun başlangıcında sürekli ada ada dolaşacağımız için gemiyle seyahat edeceğiz. Kendi gemimizle ve bu geminin bir dayanıklılığı var. Ne zaman ki bu dayanıklılık sıfıra geliyorsa o zaman gemimiz parçalanıyor ve tekrardan büyük bir limana gidip gemiyi tamir etmemiz gerekiyor. O da birazcık maliyetli oluyor. Ufak bir maliyet, öyle çok büyük bir maliyet değil. O yüzden sık sık yolculuğa çıkmadan önce Z tuşuyla limana bağlanıp geminizi tamir etmenizi ben öneririm. Buradan kalkıp öbür kıtaya kadar gemiyle gideceğiniz zaman tam yolun yarısında katılmanız gereken adaya ulaşmadan önce geminiz parçalanabiliyor. Özellikle bu tarz böyle ölü deniz olsun, siren denizleri olsun, fırtınalı denizlerde olsun geminin dayanıklılığı çok çok daha hızlı düşmeye başlıyor bu alanlardan geçerken ve tam aslında gitmek istediğiniz yere varacağınız aşamada geminiz parçalanabiliyor. O da o adaya girememenize, o etkinliği yapamamanıza sebep oluyor. Bu yüzden yolculuğa çıkmadan önce sık sık geminizi tamir edin. Eğer yol üstünde yakınlarınızda şu tarz böyle işaretler varsa bu noktayı bir kere açıyorsunuz Pirate Coin vererek o noktalarda geminizi tamir edebiliyorsunuz. Yani aklınızda bulunsun, sık sık geminizi yolculuğa çıkmadan önce buradan tamir edin. Peki oyunun erken aşamasında life skill materyalleri çok önemli. Hangi materyal hangi haritada vardır? Ben bunları nereden görebilirim? Bunu da şu şekilde görebiliyoruz. Haritayı bir kere M tuşuna basıp açıyoruz. Daha sonrasında misal ki biz Luterra kıtasındayız. East Luterra'dayız ve mining yapmak istiyoruz. Yani madencilik yapmak istiyoruz. Buradan haritaların üstlerine bir kere geliyoruz. Mouse'umuzu getirip bakıyoruz. Her birinde aşağıda crafting resource yazıyor, zaten gösteriyor. Ben bu haritadan mining ve hunting yapabilirim. Bunu gösteriyor. Bu haritada mining ve hunting öğeleri varmış. Bu haritada herbalism ve arkeoloji öğeleri varmış. Buna da şuradan bakabilirsiniz işaretlerini. Arkeolojinin simgesini, fishing simgesini, hunting, mining, lumbering ve herbalism. Burada simgeleri gözüküyor zaten. Haritada üstüne geldiğinizde o haritada hangi craft materyali varsa, hangi toplanabilir öğe varsa üstünde gösteriyor. Bu sayede bakabilirsiniz. Görev yaparken sık sık böyle portallarla karşılaşacaksınız. Portallar çok önemli. Hızlı seyahat etmeniz açısından ve hızlı görev yapmanız açısından. Yakınınızda bu tarz portallar görürseniz üstüne bir kere böyle gidip sağ klik tıklamanız o portalı açmak için yeterli. Artık haritanın neresinde olursanız olun bu portala bir kere map'i açıp da tıklayabilirsiniz ya da tab tuşuna bastığınızda açılan küçük haritada alt ve sol klik tuşuna bastığınızda da buraya ışınlanabilirsiniz. Hızlıca 50 level olmak istiyorsanız kıta üzerinde sadece turuncu ana görevlerle devam edin. Yan sarı görevleri yapmayın. Benim tavsiyem speedrun yapıyor olsanız dahi zincir ve mor quest görürseniz bunları da yapın. Luterra kıtasından çıktıktan sonra artık görevleriniz farklı bir renge dönüşecek. Mavi renk olacak. Bunlar ana görevleriniz olarak devam edecek yine ama rengi sizi yanıltmasın. Luterra kıtasından çıktım. Bana arkı bul diyor. Öyle bir görevim var. İlerleyemiyorum hiçbir yere. Hayır. Mavi questlerle devam edeceksiniz. Ana görevleriniz artık mavi questler oluyor. Luterra kıtasından çıktıktan sonra normal süreçte bütün mavi questlerinizi yaparken Artet'in kıtasına geldiğinizde gördüğünüz bütün mavi ve sarı questleri yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Sarı questleri de yapın. Rengi önemli değil. Mavi olur, turuncu olur. Onlar sizin ana görevleriniz. Onların yanında gördüğünüz bütün sarı questleri de Artet'in kıtası için yapmanızı öneririm. Çünkü Nordbern'e geldiğinizde 50 level olamayabilirsiniz. Bunun için de bu tavsiyeyi vermek istedim.